Number 1 TV ekranlarında Patlıcan haftanın son günde kaldığı yerden devam ediyor ve bugün özel bir konuğumuz bizlerle birlikte Ayşe Hatun Önal. Ben kendisine yeni albümle ilgili birkaç bir şey sormak istiyorum. Çünkü albüm gerçekten özel, yorumlar da çok iyi. Peki albümle birlikte ne gibi çalışmalar olacak? Biraz da onlara değinelim.
Albümle beraber yani bir süre sonra konserlere başlayacağız. Ağırlıklı olarak herhalde yazın konser programım olur diye düşünüyorum. O kadar yani konser.
Peki mesela gelen işleri neye göre değerlendirir Ayşe Hatun Önal? Mesela bir iş geldi. Mesela nerede çıkmalıyım ya da nerede çıkmalıyım, böyle bir şey var mı? Zor bir soru yine. Ben bugün hep zor soruları soruyorum sana.
Ben biraz <laughs> ben mesela garip bir şeyim, bir ruh halim <laughs> var. Benim o zaman da Çeksen Elinden sonra bir iki tane üniversite konseri dışında hiçbir şey kabul etmedim. Üstüne bir de modelliği de bırakmıştım o zaman. Şimdi bunda da hani hangi işleri kabul ederim etmem onu da tam olarak kestiremem ama ağırlıklı olarak üniversite gençliğinin içinde barındıran işlere daha çok ağırlık vereceğim. Onu biliyorum. Çünkü kitlem o. Bunun içinde tabii lisede var. Yani ama hani öyle bar işleri kesinlikle olmayacak.
Plan yok yani.
Zaten hani benim öyle bir yapıdan da gelmediğim için, öyle bir kültürüm de olmadığı için bar işleri olmayacak.
Evet, bunu böylece öğrenmiş olduk. Bu anlamda zaten teklifler getirmeyi kabul etmeyecek.
Evet.
Buradan da söylemiş oldu.
<laughs> Evet.
O zaman yine sıradaki videomuza devam edelim. Şimdi Gülşen sizlerle birlikte ve daha sonrasından biz yeniden buradayız.